Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dev sandık, ücretsiz sandık, iki tane gümüş sandık ve klan sandığını açacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle hemen bir çarpma isteyelim. Çarpmayı bu aralar kullanmayı düşünüyorum. Hasarı az diye hasarını yükselteceğim. Arkadaşlar ücretsiz sandıktan başlıyorum. elli dokuz altın, iki goblinler, altı şövalye. Tamam, bundan ümidim yok zaten. Evet, gümüş sandıkla devam edelim. Arkadaşlar bu arada dev sandığı kardeşim düşürmüştü. Ona da buradan selamlar. Evet. O da galiba videomuzu izleyecek. bin yüz yetmiş altı altın, yirmi yedi oklar, yirmi bir mezar taşı, yüz altmış milyon sürüsü arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Buna ayar oldum. Klan sandığımızı açıyorum arkadaşlar. bin iki yüz altın. Bu, bu ara altın bana bayağı bir abanıyor. yedi iskelet, yirmi bir ateş ruhu, bir ayna çıktı. Bak şimdi endişelendim. O zehir açıldı. yirmi büyücü, yüz elli goblinler. Arkadaşlar buradan da oyun bize efsanevi göndermedi. Oyuna şimdi ne desem ki artık. O kadar sandık açtık. Bu arkadaşlar benim kaçıncı sandık açışım. Arkadaşlar ben bu benim ikinci hesabım. Belki birinci hesabımda da taç san, pardon klan sandığının açılışını yaparım. Eğer onu da yaparsam videonun sonuna eklerim. Bay bay.